Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde iki yüz T L cüzdan bakiyesi kazanmayı göstereceğim. Aşağıda verdiğim linkten uygulamayı indiriyoruz. Daha sonra ister telefon numarası ile ister mail ile kayıt oluşturuyoruz. Kayıt olmak çok basit. Kimlik bilgileriniz istenmiyor. Buradan kart kısmına basıp sanal kartınızı oluşturun. İsterseniz birçok fırsattan yararlanabilirsiniz. Ben bugün cüzdan bakiyesi kazanmayı göstereceğim. Ana menüye geri dönüyoruz. Az aşağıda arkadaşlarını davet et iki yüz T L kazan diyor. Buna basıyoruz. beş arkadaşınızı davet ediyoruz ve iki yüz T L cüzdan bakiyesi hesabınıza bir hafta içerisinde yükleniyor. Eğer arkadaşım yok, nereden bulacağım diyorsanız, yorumlarda link atabilirsiniz. beş kişi davet ettikten sonra benim linkim yerine abone oldum yazan, ver link bırakan bir arkadaşı sabitleyeceğim. iki yüz T L ile istediğiniz şeyi